Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar siyah, beyaz ve gri ilişkiler olacak. Evet, şimdi ilişkilere renk vermek gerekirse o zaman şöyle diyelim. Beyaz ilişkiler. Beyaz ilişkiler seviliyorum, seviyorum, ilişkimin sefasını sürüyorum diyenlerin ilişkisi aslında siyah ilişkiler. Sevdim, sevilmedim, sineye çektim ve gittim diyenlerin ilişkileri olabilir. Ama bir de gri ilişkiler var arkadaşlar. Bu gri ilişkiler hani deriz ya, ne sevdiği belli ne de sevmediği. İşte belirsizliğin, belirsiz, net olmayan ilişkilerin rengi gri. Peki sizin ilişkiniz gri mi, siyah mı, beyaz mı? Şimdi bu gri ilişkileri biraz açmak istiyorum arkadaşlar. Net olmayan ilişkinin rengi gri dedik. Peki gri ilişki yaşayanlar neler yaşıyorlar? Aslında gri ilişki yaşatan biri varsa, gri bir insan varsa hayatınızda neler yapıyor ilişki içerisinde ve sizi bu gri ilişki içerisinde tutarken aslında neler düşündürüyor size? Evet, şimdi gri ilişki yaşatanlar arkadaşlar ilişkinin sorumluluğunu almayan, net olmayan insanlar işte. Ve evet, bir şeyler yaşıyoruz ama dersiniz. Fakat o büyük resimde kendinizi bir türlü göremezsiniz eğer ki gri bir ilişki yaşıyorsanız. Sonra sürekli küsüp küsüp barışırsınız. Sürekli tartışırsınız. Evet, gri ilişki yaşıyorsanız hayalinizde olan değil, o var olanı yaşıyorsunuz. Yani hayalinizdeki ilişki biraz uzaktır size gri ilişki yaşıyorsanız arkadaşlar. Evet, hayatınızda olsun diyorsunuz ama hayalinizde kalıyor o düşlediğiniz ilişki maalesef. Ve düzelecek umudunuz var ya, evet, gri ilişki yaşayanlar, yani karşınızdaki insan gri ve size gri ilişki yaşatıyor ya, siz de düzelecek, düzelecek, düzelecek diye besliyorsunuz ya bu umudunuzu. Ve her defasında hayal kırıklıkları yaşamıyor musunuz? Evet, yaşıyorsunuz. Ve birlikte mi yoksa ayrı mısınız? Bunu bile algılamakta zorlanıyorsunuz eğer ki gri bir ilişki yaşıyorsanız arkadaşlar. O ilişkinin adını bir türlü koyamıyorsunuz. Ya biz neyiz acaba diyorsunuz. Evet, gri ilişki yaşayan insanların dilinde bunu çok duyarız. Biz neyiz? Hı? Sorarsınız ve güzel cevaplar da alamazsınız ki zaten biz neyiz diye sormak da ilişki içerisinde çok doğru değil arkadaşlar. Sonra Evet, uykularınız kaçıyordur muhtemelen gri ilişki yaşıyorsanız. Sinirleriniz tavan yapıyordur, ikide bir zıplıyordur arkadaşlar. Öfkeleniyorsunuz, öfke patlamaları yaşıyorsunuz. Doğru mu? Var mı? Hı? Muhtemelen gri bir ilişki yaşıyorsanız bu saydığım başlıklar size ait arkadaşlar. Evet, sözde bir ilişki var ama tarafların mesela çok fazla birbirinden haberi olmaz. Gri bir ilişki yaşatan insanlar çok fazla haber vermek istemezler. Hani dedik ya ilişkinin sorumluluğunu almıyorlar diye. Hep yoğun olurlar, hep yorgun olurlar. Bilmiyorum, bakarız, hallederiz, sorunlarım var diye günleri, günleri, günleri atlatırlar. Evet, başka bu gri ilişki yaşatanlar neler yapıyorlar? Devam edelim. Evet, ilişkiye maalesef sahip çıkmıyorlar arkadaşlar. Gri ilişki yaşatan bir partneriniz varsa ilişki içerisinde onu çok fazla göremiyorsunuz. Yani aslında olması gerektiği yerlerde maalesef olmuyor o insan. Ve attığınız adımlar, yani ilişkiyi beslemek adına aslında yaptığınız şeyler hep boşa çıkıyor. Siz kurtarmaya çalışıyorsunuz, o bakıyorsunuz ki kaçıyor. Evet, maalesef gri ilişki yaşayanların başlarına bunlar geliyor. Sonra küslükler yaşıyorsunuz ve çoğu zaman da yanlış anlaşılıyorsunuz. Ve bu yanlış anlaşılmaların sonucunda da bu gri ilişki yaşatan insanlar bunları fırsata dönüştürüveriyorlar. Evet, bir gidiyorlar, kayboluyorlar, geliyorlar, gidiyorlar zaten ve bu kayboldukları süreçlerde, hatta ilişki içerisinde de maalesef bu gri ilişkiyi yaşatan insanlar arkadaşlar, evet, aldatma eğilimi yüksek olan insanlar. Yalan, dolan bunlar da oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Yani aradığınız bütün numaraları bu gri ilişki yaşatanlarda bulabiliyorsunuz. Bu numaraları artık siz düşünün. Yalanlar, dolanlar, oyalamalar, sallamalar, umursamamalar, birçok başlık var bu numaraların altında. Evet, hep bir sızlanırlar zaten bu gri ilişki yaşatanlar. Bir türlü onları da memnun edemezsiniz arkadaşlar. Evet, karşınızdaki insan size gri bir ilişki yaşatıyorsa o mutlu olma hayaliniz var ya, bu ilişkiyi derleyip toplayıp bir hal, bir yol bulayım çabanız maalesef karşılık bulmuyor. Gri ilişki yaşatıyorsa karşınızdaki insan net değilse, belirsiz olan ilişkiler zaten gri ilişkiler dedik ve verdikçe verirsiniz ve bu vermeler neticesinde de yaşamla dengelerinizi maalesef zedelersiniz. Hatta diğer ilişkilerinizde ve bu ilişki içerisinde de bir süre sonra tahammülsüz bir insan olmaya başlarsınız. İlişkileriniz zedelenmeye başlıyor. Evet, ilişkinin sorumluluğunu almak yerine Bu gri ilişki yaşatanlar özgürlük, özgürlük, özgürlük kelimesini dilinden düşürmeyen insanlar ve bu özgürlüğü de aslında hani siz ona müdahale ettiğinizde kısıtlanıyor benim özgürlüğüm, çok üstüme geliyorsun, çok soruyorsun, çok sorguluyorsun, çok kıskanıyorsun diye geri dönüşüm olarak size sunuyorlar. Yani ilişki içerisinde durması gereken şekli bilmeyen bu insan sürekli sizi suçluyor. Hep üstüme geliyorsun diyor. Ya özgürlük onun için, evet, ilişkinin sorumluluğunu almamak aslında bir nevi arkadaşlar. Ve bu kendinde her şeyi hak gören bir insan olarak da karşımıza çıkıyor gri ilişki yaşatanlar. Ve her şeyi kendinde hak gördüğü için gördüğüne de yürüyen insanlar. Onların Instagram hesapları çok kalabalıktır. Onları aradığınızda ulaşamıyorsunuzdur. Evet, maalesef yanınızda olması gerektiği zamanlarda maalesef yanınızda olmuyordur. Ve bu insanlar, hani söylüyoruz ya zaman zaman, sizi de cepte görüyordur. Ya ilişki içerisinde atın istediği şekilde koşturuyor bu gri ilişki yaşatanlar, net olmayan insanlar. Ve şunu söylemek lazım, netlik demişken arkadaşlar, net olmayan insanlar unutmayın ki iki yüzlü oluyorlar. Ve o iki yüzünden de fayda göremiyorsunuz, aklınızda bulunsun. Evet, gri ilişki yaşıyor ve yaşatıyor mu karşınızdaki insan? Hı? Size de bunu yansıtıyor mu? Ve sizin kafanız karışık mı? Ne yapacağınızı bilemiyor musunuz? Gün be gün aslında sömürülüyorsunuz. Yani durmak da istiyorsunuz, durmaya çalışıyorsunuz ama gri insan bakın net olmadığı için size de gelgitler yaşatıyor ilişki içerisinde. Ve birlikte hayal kuramazsınız. Bu gri ilişki yaşatanlarla sürekli eleştirilere maruz kalırsınız. İlişkinin adını az önce de söylediğim gibi bir türlü koyamazsınız. Ve istediğiniz zamanda, istediğiniz yerlerde o istediğiniz ilişkiyi maalesef yaşayamıyorsunuz. Peki şimdi şöyle bir soru soracağım. <laughs> Bu gri ilişki yaşatanlarda bu mevcut çünkü. Onun telefon rehberinde nasıl kayıtlısınız? Hı? Birlikte neler yapıyorsunuz? Ne kadar zaman ayırıyor size? Siz azla yetinmeye çalışıp hep verdikçe veriyorsunuz ya. Evet, karşınızdaki insan gri bir insan. Renkleri belli değil, net değil ve size gri bir ilişki yaşatıyor neticede. Bir düşünün. Ne diye kaydetti sizi telefonuna? Bu önemli arkadaşlar. Peki, şimdi ne yapacağım peki diyorsunuz değil mi? Hayatımdaki insan böyle bir insan. Belirsiz, kararsız, net olmayan, beni sürekli umursamayan bir insan.
Nasıl olacak şimdi? Duygularım da var diyorsunuz ya. Alacaksınız karşınıza, konuşacaksınız arkadaşlar. Biz neyiz diye sormak yerine açık ve seçik bir şekilde ya sen nasıl bir ilişkide kendini iyi hissedersin? Senin bir ilişkiden beklentin nedir diye sorular sormanız gerekiyor ve bunları sorarken de ya ben sana sorumluluk yüklemiyorum. Yani ben seni bir kıskaca almaya da çalışmıyorum. Ben evlilik meraklısı bir insan da değilim. Ben takılacak biriyle de bir ilişki yaşamak istemiyorum. Sen nasıl bir ilişki içerisinde mutlu olabilirsin? İlişki senin için nedir? Nasıl güzel yaşanır? Bu önemli. Bu sorular arkadaşlar önemli sorular. Bunları bir sorun bakalım. Size ne diyecek? Nasıl cevap verecek? Tamam, gri insan yine böyle biraz sallama şeklinde umursamaz cevaplar verebilir ama bu soruları ciddi bir şekilde sorun. Yani ben sana sorumluluk yüklemiyorum dediğiniz vakit zaten karşınızdaki insan daha rahat konuşacaktır. Evet, sınırlarımı bilmek istiyorum diyeceksiniz. Sınırlarımı bileyim ki ona göre beklentilerimi belli bir çıtada tutayım. Seni de yormayayım, zorlamayayım. Yani seni anlamak istiyorum. Nasıl bir ilişki yaşanır? İyi bir ilişki nasıl yaşanmalıdır diye sorduğunuz vakit karşınızdaki insan, o gri insan biraz daha size net cevaplar verecektir. Ve aslında bu aldığınız cevaplar arkadaşlar ilişkinin akışını değiştirecek cevaplar bakın. O yüzden bu soruları sormadan önce kendinizi bir hazırlayın. Bu gri insana siz net sorular soracaksınız. Bakalım ne cevaplar gelecek. Gelecek de birkaç ihtimal vardır zaten. O ihtimaller doğrultusunda cevaplar aldığınızda bu insana vereceğiniz cevaplar da hazır olmalı. Ve ona göre yol almalısınız bakın akabinde. Yoksa günler günleri kovalar, siz orada köşede durursunuz. Gri ilişkiyi yaşamaya, hayal ettiğiniz ilişkiden iyice uzaklaşmaya başlarsınız. O yüzden siz net konuşursanız o gri insanı da biraz netleştirebilirsiniz. Belki ilişkiniz, evet hani dedik ya videonun başında beyaz ilişkiler, siyah ilişkiler, siyaha da dönüşebilir. Bakın sineye çekersiniz gidersiniz ama belki aklı başına gelecek, biraz toparlayacak, evet ya ben hatalar yapıyorum diyecek, daha güzel bir sürece gireceksiniz. O yüzden bu soruları sormanız gerekiyor hayatınızdaki insana, o gri insanı netleştirip ilişkinin de sınırlarını, çerçevesini netleştirip ona göre yol almanız gerekiyor. Böylelikle kafanız rahatlar. Uykusuz geceleriniz, sinir harpleriniz ve gelecekteki o belirsizliği ortadan kaldırmak istiyorsanız bu soruları hayatınızdaki o insana sormalısınız ve ona göre de bir yol almalısınız. Hadi bakalım kolay gelsin. Bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.